Evet arkadaşlar, Aquarist Yiğit kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün konumuz yeni aldığım bitki ledini inceleme. Ama tabii ki de videoya geçmeden önce videoyu like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Zaten bu klasik, biliyorsunuz. O zaman fazla vakit kaybetmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir aydır hani uzun video atmıyorum. Merak etmeyin, bundan sonra düzenli olarak uzun video gelecek. Birazcık dinlenmeye çekilmiştim. Allah nasip ederse yine pet shop gezilerimiz devam edecek. Bilgilendirme videoları devam edecek. Böyle kargo açılışları devam edecek. Evet arkadaşlar, bitki yetiştirme led aldım. Bu arada bu akvaryum için değil, normal kara bitkisi yetiştirme ledi. Biraz konuyla alakalı değil, hani bizim kanalla alakalı değil ama olsun. Bitki kanalımda var arkadaşlar, buraya koyuyorum. Abone olmak isteyen olabilir. Oraya da güzel videolar gelecek yakında nasipse. Şimdi arkadaşlar bunu inceleyelim o zaman. Kutusunu açalım.
Evet
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kargomuz burada. Orion L E D markasının, yani reklam olarak anlaşılmasın arkadaşlar. Kendi paramla aldım. dört yüz T L gibi bir fiyatı vardı. Aynen dört yüz T L'ydi. Fiyatları bazı sitelerde belki değişiklik gösterebilir, bilemiyorum. Şimdi açalım paketimizi. Evet arkadaşlar, normalde içinde bu şekilde gönderilmiyor. Ben kargodan geldiği için açıp tek denedim. Normalde streç filmli şu şekilde size geliyor. Şöyle ledimizi göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Genellikle kırmızı ağırlıklı. Şunlar da mavi. Ledimizi kenara koyalım. Bu arada açma kapatma düğmesi de varmış. Bunu da gördüm, çok mutlu oldum. Çok güzel bir şey bence. Bir tane de arkadaşlar yirmi sekiz santimli galiba bu çubuk. Sitede öyle yazıyordu galiba. Tam emin değilim ama bir tane de çubuk var. Kutunun içeriği bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yani Powerbank'te de çalışıyor zaten, beş watt girişli. Normal hani adaptörle de çalışıyor. Powerbank'te de çalışıyor. Ben şöyle takayım. Gördüğünüz gibi eğer kısabilirsem hemen şimdi göstereyim, parlaklığı kısabilirsem. Şu şekilde arkadaşlar. Yani ışık gücü gayet iyi bu arada. Daha demin çok feci gözümü aldı. Bu şekilde bir çubuğu var arkadaşlar. Buna takınca direkt saksının toprağına batırabiliyorsunuz. Üstüne direkt bitkinin ışığı verebiliyorsunuz. Gayet çok güzel bir tasarım. Açma kapama düğmesinden de arkadaşlar çıt çıt aç kapayabiliyoruz. Çok bence gayet güzel bir ürün. Bu şekilde de arkadaşlar. Evet arkadaşlar, L E D bu şekildeydi. Gayet dediğim gibi parlaklığı güzel. Beni en çok ne diyeyim mutlu eden özelliği diyeyim yani beş voltta çalışması arkadaşlar. Yani direkt örnek veriyorum, elektrik kesildi, bitkinin gelişimi aksamayacak. Direkt powerbank'e takarak devam edebilir. Bu yönden çok iyi. Yani en beğendiğim özelliği o. Çubuğun uzunluğu gayet yeterli arkadaşlar bir bitki için. Ben ürünü gayet beğendim arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek